Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, peri bebeğimizi örmeye devam ediyoruz. Ee, bu videoda şu e, şöyle yakından göstereyim. Şu kısmını öreceğiz. Bu sarı e, çiçekli kısmı öreceğiz. Şöyle tekrar bırakıyorum. E, gövdemizi buraya kadar tamamlamıştık zaten. E, şimdi e, gövdemizi örerken zaten bir altta bir üstte bakın şurada e, iki sıra e, arka ilmeklerden almıştık. Şimdi onun üst ilmeklerinden alarak öreceğiz. Arka kısmını çeviriyorum bebeğimizin ilk başlangıç kısmını ve üstteki e, ilmekten alıyorum. Buradan ipimi takıyorum. Yani bebeğin yine arka kısmından başlamış olacağım. Buraya ipimi tutturuyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Yine e, örerken e, düz üst, e, düz kısmı üste gelsin e, gelmesini istediğim için e, boyun kısmı bana bakacak, gövde kısmı aşağı tarafa bakacak. E, şimdi başını doluyorum. E, şuradan yakından göstereyim. Bir tane sık iğne atlayıp ikincisine batıyorum. Ve üç kere de alıyorum. bir, iki, üç. Aynı yere batıyorum. Başını dolayıp yine üç kere de alıyorum. Başını doluyorum. Aynı yere batıyorum. üç kere de alıyorum. Toplamda aynı deliğe üç tane üçlü trabzan yapmış oldum. Şimdi e, bu ipi daha sonra kaybedersiniz. bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen bu bit, e, şöyle göstereyim. Bitiş yerine batıyorum ve bir kere de alıyorum. Başını doladım. Yine aynı deliğe batıyorum. Aynı yere ve üç tane üçlü trabzan dolduruyorum aynı yere. Yani bir tane sık iğnenin içinde toplamda altı tane üçlü trabzanım olacak. Araya da üç tane zincir çekip başını dolamadan battığım kısım olacak. Şimdi bir tane atlıyorum, diğerine batıyorum ve bir kere de alıyorum. İlki tamamlanmış oldu. Başını doladım. Bir tane atlıyorum, ikincisine batıyorum ve üç kere de alarak yine üç tane üçlü trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum.
Dibindeki kısma batıp bir kere de alıyorum. Başını doluyorum. Aynı yere tekrar üç tane üçlü trabzan dolduruyorum. Bir tane atlıyorum, diğerine batıyorum ve bir kere de alıyorum. Şöyle göstereyim. Hep aynı şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Başını doluyorum, bir tane atlıyorum, diğerine batıyorum ve üç tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Hemen dibine batıyorum ve bir kere de alıyorum. Başını doluyorum. Aynı yere üç tane daha trabzan dolduruyorum. Bir tane atlıyorum, diğerine batıyorum. Bir tane atlıyorum, diğerine batıyorum. Yine aynı şekilde üç tane trabzan yapıyorum. Bir tane atlıyorum, diğerine batıyorum. Başını doladım, bir atladım, diğerine battım. Yine aynı işlemi devam ettiriyorum. üç zincir çektim, dibine batıyorum ve aynı sık iğnenin içine üç tane daha trabzan yaptım. Bir tane atladım, diğerine batıyorum ve kapatıyorum. Başını doluyorum, bir atlıyorum, bir diğerine batıyorum. üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum, dibine batıyorum, bir kere de alıyorum. Aynı yere tekrar üç tane trabzan dolduruyorum. Bir atlıyorum, batıyorum ve bir kere de alıyorum. Sıra başına kadar aynı işlemi tekrar edeceğiz.
İsterseniz içini doldurup da örebilirsiniz ama e, bu şekilde benim için daha kolay oluyor. O yüzden ben doldurmadan tamamladım. E, buraya artık birleştirme yerimize geldik. Yaptığım yere batıyorum. İlk yaptığımın hemen dibine batıyorum ve kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kaybedeceğim için bir miktar bırakıp şu şekilde tamamlıyorum. Bakın, bu kısmı tamamlamış olduk. İsterseniz beraber sayalım kaç tane olduğunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane. Yani sekiz tane bu pıtırcıklı üçgenden yaptığınız zaman e, bebeğimizin şu e, sarı bordür kısmını hangi renkle yaptıysanız o kısım tamamlanmış oluyor. İçini doldurduktan sonra şöyle şu şöyle elinizle düzelttiğiniz zaman zaten düzeliyor. Şöyle. E, bir sonraki e, şuradaki kalan sıraya da bu yeşil kısmı yapacağız. Şimdilik buraya kadar siz tamamlayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.